En çok sorulan sorulardan biri de bir kişiyi veya olayı hipnozla birlikte hafızadan silmek mümkün mü?
Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi bilinçaltı zihnimiz aynı bir güvenlik kamerası gibi bizim doğduğumuz andan, yani o bizim fetüs dönemi dediğimiz 12-14 haftalık dönemden başlayarak öldüğümüz ana kadar bütün hayatımızı klasörler halinde milyonlarca veri ve terabayt şeklinde saklayan bir kayıt cihazı gibi düşün. Biz hipnozda bilinçaltında ve hipnotik regresyonla kişilerin travmalarını bulabiliyoruz ama onları silmemiz mümkün değil. Sadece hipnoza aldığımız ve derinleştirerek telkine açık hale getirdiğimiz bir hastada yaşattığı problemi veya anıyı ya da kişiyi zihnine vereceğimiz bir takım telkinlerle nötrleştirebiliriz. Yani bunu şöyle örnekleyebilirim. Kolunuz çizildi ve kanadı orası, üstü kabuk tutuyor değil mi orasının? Ve bu kabuğu kaşırsanız ne olur? Tekrar kanamaya başlar. İşte yaşadığımız anılar, travmalar veya bizi etkileyen olaylar da bilinçaltı kayıtlarımızda aynen bu şekilde kabuk bağlamış yaralar gibi durmaktadır. Eğer onları tedavi etmez isek herhangi bir stres, baskı veya başka bir olay karşısında orası da kanamaya başlayıp ve bizim bugünümüzdeki duygu durumumuzu otomatik olarak etkilemeye başlıyor. Dolayısıyla hipnotik regresyonda geçmişe doğru giderek, hani tabiri caizse en çok kullanılan çocukluğuna inelim kısmı var ya, bu şekilde kişinin geçmiş yaşantısındaki bu travmayı bularak onun şimdiki hayatındaki engellerini, blokajlarını ve sıkıntılarını nötrleyerek tekrar yaşamına devam etmesini sağlıyoruz. Sonuç olarak silmiyoruz, etkisini değiştirerek artık onu geçmişteki o problemin rahatsız etmemesini sağlıyoruz.